Her yaptıklarıyla dikkatleri üzerine çekmeyi başaran Bahar ve Nihal Candan kardeşlerin annesi Umut Candan paylaşımlarıyla adeta kızlarıyla yarışıyor. İşte Benim Stilim adlı yarışmada tanınan Nihal Candan'ın ardından kardeşi Bahar Candan da aynı programa katılmış ve dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştı. Son olarak Al Sana Haber programında yorumculuk yapan Bahar Candan açıklamalarıyla sık sık magazin basında yer buldu. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla dikkat çeken Bahar Candan'ın kendisi ve ablası kadar annesinde renkli bir Instagram hesabı var. Kızların altında kalmamak için Instagram'dan ilginç fotoğraflar paylaşan Umut Candan'ın son paylaşımları deyim yerindeyse sosyal medyada gündem oldu. Mimar sevgilisinden ayrılan Umut Candan şu sıralar ergen gençlerimizin bir hayli hayran olduğu Koreli şarkıcılara takmış durumda. Umut Candan'ın durumuyla ilgili sosyal medyanın sevilen isimlerinden Pukka bir tweet atmıştı. Bahar Candan değil de annesi daha çok dikkatimi çekiyor benim. Mimar bir çocukla birlikteydi, çocuk bunu terk etti. Sonra Koreli bebelere sardı. Bir ara bütün mankenler peşimde dedi. İnanılmaz bir karakter, inanılmaz. Erkek best modellerin peşinde olduğunu söyleyen Umut Candan iddiasına göre her gün yeni bir sevgili yapıyor. Kendisine gelen mesajları da böyle paylaşıyor.